Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere uzun mesajları sesli olarak nasıl dinleyebiliriz bunu göstereceğim iPhone üzerinden. Ayarlara giriyoruz ve arama butonuna seslendirme yazıyoruz. Seslendirilen içerik, pardon. Seslendirilen içeriğe giriyoruz ve karşımıza bu ekran çıkıyor. Öncelikle buradan neleri seslendirmek istediğinizi altta gördüğünüz gibi notlar var. Bunları açarak yapabilirsiniz. Konuşma denetleyici var. Hemen kısaca ondan bahsedeyim size. Konuşma denetleyici ekranda sizin için bir buton oluşuyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Küçülüyor sonradan bu ekran. Böyle yaptığımızda şuradaki küçük işaretine dokunduğumuzda böyle hal alıyor. Küçülüyor yani. Büyük işaretine bastığımızda da büyüyor gördüğünüz gibi. Buna bastığımızda
Denetleyiciyi göster, açık, konuşma denetleyici. Seçimi seslendire ve ekranı seslendire hızı.
ekrandaki yazıyı okuyor. Ve bu şekilde istediğiniz yazıları okumak yerine dinliyorsunuz sadece. Bunu sizinle de paylaşmak istedim. Teşekkür.